Insurgency gibi bir şey olması lazım
O bir tık
Bu vokal
abi.
ya.
Ben belki adama sıkarken adama küfür etmek istiyorum abi.
chat'i düşmanın da duyabilmesi lazım bence ya.
Özgürlüğüm niye alınıyor benden?
Kesinlikle abi.
Ya Valorant bu amına koyayım.
Sıkma diye.
Bir de gece. Gecenin gelmesi lazım. Susturucu falan.
Silah özelleştirmenin gelmesi lazım.
Abi bunların modları var.
Silah özelleştirme gelirse armadan
Sıkıntı şurada. Bizimkiler
Modları
farkı kalmaz da.
server oynamıyor.
var da Türk komünitesi de yok kanka işte.
Oğlum mis gibi olur işte.
Ulan yabancı sunucuda oynuyorum. Helikopterden paraşütle falan atlıyorsun amına koyayım.
Abi silah özelleştirme gelirse bu oyunun armadan farkı kalmaz.
Ağzı...
Aynen.
Olmadı bir de RP gelsin amına.
Ya RP zaten var oğlum.
RP sunucusu hiç görmedim ben Squad'da.
Emredersiniz komutanım.
<laughs>
Bazı eserler var. Bazıları komutanım demeni istiyor yoksa atıyordu şeyden bandan.
Ya siktirsin
Vallahi ya.
Ne diyorsun ya?
gitsin amına koyayım
Evet,
<laughs>
ya.
nikah o ne amına.
Harbi siktirsin gitsin, ne yaşıyor ya?
Çok iyiydi. Arkasında gitseydi pezevenk.
Sanki bana Osman Pamukoğlu.
White yememiz yok mu birden?
Yok yemeyiz.
Emre itaatsizliğin cezası da squad'dan atılmak mıymış?
<laughs>
İdam.
Evet, evet.
<laughs> İstiklal mahkemeleri tekrar kurulsun beyler.
İyi de
Vay amına koyayım. Ya bu boru hattını kim döşemiş sorun ben de
ben düşerim. Niye bana kırdın ki? Doğalgaz bir şey orada.
Ayıp oğlum ya. Adam Türkiye'ye bundan gaz getiriyor.
Ve tabii kaçak yollarla geliyor ayrı konu da.
Ha.
Şey yapma fazla.
Ha.
<laughs>
O zaman işler değişir daha güzel abi. Allah önünü açık etsin.
Tamam ben sana beleş vereceğim.
<laughs> Oley be.
Çok yakma ama.
Geçen 300 TL fatura geldi. Bir baktım 150, 150'sini devlet karşılamış. Dedim devletimiz sağ olsun.
Devletimiz sağ olsun abi. Devletimiz sağ olsun, padişahımız var olsun.
Amin amin.
Tabii tabii.
Biraz padişahtan da öte bir şey ama.
<laughs> Ya sanki
Adam Allah oldu.
Biraz daha yukarılarda.
Allah Bu aynen biraz daha yukarılarda, doğru diyorsun.
Ona yapacak bir şeyimiz yok ya.
padişah görse el pençe olur karşısından.
Oğlum padişah görse ders ister lan.